Hepinize selam güneşlerim. Bomba gibi bir videoyla karşınızdayım. Toca Boca karakteri olsam acaba nasıl olurdum? Bugün sizlerle birlikte benim Toca Boca'daki karakterimi tasarlıyoruz. Şimdi güneşlerim, karakter kısmına geçiyoruz. Burada benim yapmış olduğum karakterler var ve bayağı da dolu çünkü dizi karakterlerim, iki tane dizi çekiyorum ben TikTok ve YouTube'da olmak üzere. O yüzden fazla karakterim var. <laughs> Hepsine de bakın. Böyle. Bayağı da varmış o. Neyse. Şimdi Toca Boca'da kendimi tasarlayacağım. Ve hiç böyle düşünmeden tasarlayacağım. Bakalım nasıl bir şey ortaya, ortaya çıkacak. İlk başta ten rengimizi seçiyoruz arkadaşlar. Benim ten rengim esmer. Yani esmerim. Ee, o yüzden esmer bir şey yapacağız. Ben genelde Toca Boca karakterimi bunu yapıyorum. Şöyle yapsam bence mükemmel olur. Başka bakalım. Bu olmaz ya. Böyle bir şey değil benim ten rengim. Benim ten rengim bu ya. Bunun bir tık daha koyusu olabilir belki. Ay bunlar ne be? Ay bu kadar esmer değilim ben. Tamam. Bunu yapıyorum ben. Esmer diyelim artık. Bence bu. Ya da şöyle bir şey olabilir arkadaşlar. Bu da çok esmer be. Neyse ben bunu yapıyorum. Burnumu seçeceğim direkt. Burun rengimi böyle yaptım. Şimdi benim piercingim falan yok. Neyse. O yüzden bunları seçmeyeceğiz. Benim burnum küçük bir burun. Benim burnum ya bu, bu, bu olur. Benim burnum ya bu olur. Ya da bu olur arkadaşlar. İkisinden biri olur. Ben bunu daha çok beğendiğim için bunu yapacağım. <laughs> Ağız. Benim ağzım küçük. Burada zaten öyle bir ağız seçeneği de yok. Bunu yapabiliriz. Çünkü benim ağzım küçük. O yüzden bunu yapalım. Gözüm. Benim göz rengi falan yok Toca Boca'da bu arada.
Toca Boca'da neden göz rengi yok?
Neyse. Benim gerçek hayatta gözlerim ela arkadaşlar. Ee, ama burada öyle bir renk seçeneği yok. O yüzden gözümü kendim seçiyorum ve en çok bunu seviyorum. Ama benim gözüm olsa olsa ne olur biliyor musunuz? Bence bu olur. Bunu mu yapayım, bunu mu? Neyse onu sonra karar veririz. Şimdilik bu kalsın. Ya da vazgeçtim, diğeri kalsın.
Gözümüz şimdilik böyle olsun. Kaşlarım. Benim kaşlarım ince ve doğal. Bu olur. Gerçekten kaş şeklim bu olur. Rengi de siyah arkadaşlar, benim kaşımın rengi siyah. O yüzden siyah yapalım. Şöyle bir siyah. Ay bu siyah değil. Şöyle bir şey yapalım. Bu da laciverte kaçıyor gibi ya. Kahverengi en doğalı duruyor. Ama benim kaşlarım siyah olduğu için siyah yapıyoruz. Hatta birazcık daha siyahlaştıralım. Gelelim saçlarımıza. Arkadaşlar en bomba bölüm olabilir. Ayarlamadım bu arada. Saç rengim benim siyah. TikTok'ta takip edenler bilir zaten. Evet, saçımızı seçtik. Saçımız siyah. Hatta kaşımızı bir tık açsak mı? Neyse iyi ya. Saçıma geliyorum şimdi. Saç rengimizi seçtik, pardon. Benim saçım da uzun arkadaşlar. Benim uzun ve düz. Ya da hafif dalgalı. Yani şu olabilir bu arada. Bu aşırı benlik duruyor. <laughs> Bir bakalım. Ben bir bakıp geleceğim galiba. Çünkü fazla saç seçeneği var ve en iyisi benim için hangisi olur ben de bilmiyorum. Ama benim saçım şu tarz bir şey. Ama burada da gözüm gözükmüyor. O yüzden ben bunu seçmek istemiyorum. <laughs> Arkadaşlar benim kahkülüm yok ama böyle bir şey olabilirdi benim saçım. Kahkülüm yok ama böyle bir şey olabilirdi. Perçemim var. O kabul olur bence. Olur mu? Düz ve uzunsa böyle bir şey de olabilir bu arada. Yani belime kadar geliyor. Yani bu kadar uzun değil saçım ama. Arkadaşlar benim saçıma en uygun saç modeli bu galiba. Ya bu ya da bu olabilir. Bazen dalgalı oluyor, bazen düz oluyor. Dalgalı dediğimde şöyle çok hafif dalgalı olur ya böyle duştan çıkınca falan. Ya böyle oluyor ya da dümdüz oluyor ama saçım genelde düz yani. Çok hafif dalgalı saçım. En yakını bu. O yüzden bunu yapacağım. Gelelim yüz hattımıza. Evet arkadaşlar benim çillerim var. Ee, çok yok, az var ama var mı var. Ve benim çillerimin şekli olsaydı böyle bir şey olurdu büyük ihtimalle. Rengini de seçelim. Rengi şöyle çok koyu olur. Mesela çillerim böyle olurdu büyük ihtimalle benim Toca Boca'da olsaydım. Allık seçelim mi arkadaşlar? <laughs> Benim yüzüm allıklı değil. Allık sürünce allıklı oluyor. O yüzden bunu seçmiyorum. Bu doğal halimizi yapıyoruz. Şöyle bir gözü değiştirsem mi diye bir düşündüm.
Hangisi? Neyse, benim gözüm çekik falan değil, o yüzden böyle olsun. Gelelim arkadaşlar kendi tarzıma uygun bir kıyafet seçmeye. Arkadaşlar kendi tarzıma uygun bir kıyafet olarak ben büyük ihtimalle crop etek kombini yapardım. Çünkü öyle yapıyorum zaten. Üzerime bir beyaz crop giyerdim. Altıma da siyah bir etek <laughs> giyerdim. Ama renk seçeneği fark etmiyor. Yine her türden giyerim. O yüzden e, burada en uygunu kendi yaptığım şeylerden, kıyafetlerden bu arkadaşlar. Şöyle böyle bir kombin yapardım. Toca Boca'da olsam bu kombini giyerdim arkadaşlar. Benim karakterim hazır.
Ben Toca Boca'da olsam böyle bir şey olurdum. Ha bu arada kafama da toka takmayı da unutmazdım. Asla. Tokam da şu tarz bir şey takıyorum zaten. E, ama rengi böyle değil ama olsun. En yakını bu. O yüzden bu olsun. Toca Boca'da olsam arkadaşlar ben aynen bu şekilde olurdum. Toka olarak şunu takayım. Kıyafetine uyumlu diye bunu takıyorum ama her zaman saçım bu tarafında oluyor. Onu da... <laughs> Neyse.
Ben Toca Boca karakteri olsam aynen bu şekilde olurdum. Toca Boca'daki karakterim nasıl olmuş arkadaşlar? Yorumlara yazarsınız. Eğer videoyu buraya kadar izlediyseniz abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda ve dizi partlarında görüşmek üzere. Hepiniz öpüldünüz. Bay bay.